Süleyman Uysal abimizin misafiri olduk. Süleyman abimiz Dere Derman Koyun Koç Pro Premix ile koyunlarında flushing uygulaması yaptı.
Dere dermanlardan bir arkadaşın tavsiyesiyle kullanmaya başladık. Baştan iyi değil falan diyorduk ama sonra 3 gün 5 gün bir hafta sonra hayvanlarda koçlanma hızlandı.
Hareketlenme başladı.
Hareketlenme başladı. O süngerden daha randımanlı geldi. En azından hayvanlarda sakatlanma yok. Hele o koça gelim zamanlarında o hayvanlar bir hızlandı. Ben daha hiç böyle bir şey görmedim. 4 tane koç var içlerinde, ta 2-3 tane koç komşulardan bulduk.
Öyle mi? O kadar yani bir ihtiyaç doğdu.
Valla. Ya bak akşam 10 tane var, sabah belki 7-8 tane var.
Ne güzel. O kadar aşım gördünüz.
Yani koçlar şaşırıyor. Uğur'un üstüne biniyor, biri bir yandan koçu yiyecekler. He.
<laughs> Kendi maliyetini fazlasıyla çıkaran bir ürün.
Aynen.
Enjektable uygulama vitamin A, D, 3 ve E vitamini yapmadınız. Süngerleme yapmadınız. Fabrika yeminden de 300-400 gram tasarruf etmiş oldunuz. Verdiğiniz 100-120 gramlık koyun koç Pro premiksiyle ve karşılığını aldınız. Herkese merhabalar. Bugün Çanakkale Lapseki ilçesinde Yeniceköy'ün içerisinde bulunan Süleyman Uysal abimizin misafiri olduk. Süleyman abimiz Dere Derman Koyun Koç Pro Premix ile koyunlarında flushing uygulaması yaptı. Aradan 6 ay geçtikten sonra doğumlar 1 ay oldu yapılalı. Biz hayvanların yerinde görmek istedik ve sonuçları dinlemek istedik ve sizlerle paylaşmak istedik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben Süleyman abime dönüyorum. Süleyman abi merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun abi. Çok teşekkürler. Akşamüstü tam şu an hayvanları otlatırken yakaladık sizi.
Aynen.
Şimdi abi bu sene ne zaman koçları katmıştık? Nasıl bir uygulama yaptık? O kısmı bize bir özetleyebilir misiniz?
Vallahi işte koçları Nisan ayının sonlarına doğru gibi kattık.
Tamam.
İşte o zaman da o sizin dere dermanlardan bir arkadaşın tavsiyesiyle kullanmaya başladık. Baştan iyi değil falan diyorduk ama sonra 3 gün 5 gün bir hafta sonra hayvanlarda koçlanma hızlandı.
Hareketlenme başladı.
Hareketlenme başladı.
Tamam.
Ya daha evvel sünger münger kullanıyorduk. O süngerden daha randımanlı geldi. En azından hayvanlarda sakatlanma yok. Her sene birkaç hayvan sakatlıyorduk.
Haklısınız.
Bir de 3 ay 5 ay sonra koça geliyorlardı. Kimisi doğuruyor, kimisi yeniden koça geliyor, kimisi bilmem ne oluyor.
Mesela
Ama bu sene dere dermandan, randımandan memnunuz.
çok güzel abi.
Yani bu sene de yine inşallah bakalım. Yine kullanmayı düşünüyoruz.
Buradaki temel espri abi
Aynen.
toplu koça gelme, toplu doğum isteğiniz vardı.
Toplu doğum. Aynen.
Bundan önceki senelerde süngerlemeyi <coughs> uygulama olarak yapıyordunuz ama anladığım kadarıyla o sünger yapma esnasında ya da sonraki safhada bir travmatisi oluyordu. Yani rahim biraz böyle yıpranıyordu.
Aynen ya.
Kan
Hayvanı mesela zorla, biz toplu için zorla koça getirmeye uğraşıyorduk. Ya şimdi hayvan da haklı.
tabii.
Ya biz toplu doğum istiyoruz ama şimdi mesela bu toz vitaminle şöyle.
Dışarıdan aslında bir manipülasyon hayvanı aslında doğasına aykırı olduğu için bir hem zorluğu var hem maliyeti vardı. Bu sene sadece ağız yoluyla vitamin mineral dere derme koyun koç pro premiksini koyduk.
Aynen.
Bunun yanında mesela nasıl abi arpa falan mı verdik yanına, neler verdiniz?
Ya şimdi hayvanı hazırlarken mesela bir ay, bir buçuk ay evvelsinden arpalan başladık. Yine Arpayı verip hayvanları baştan ayırıp üstüne dere dermanı döküp bu şekilde koymadık. Akşam sabah.
Kaç gün sonra buluşturdunuz koyunlarla koçları?
Valla koçları ayırdık da.
Bir 15 gün sonra filan ortalama koyunlarla koçları buluşturuyoruz. Bir 15-20 gün daha beraber kalmalarını sağlıyoruz.
Aynen. Aynen tam yani koçlar içindeyken falan gene 20 gün falan da düz devam ettik.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Burada ırk olarak abi gördüğümüz kadarıyla Merinos ya da kıvırcık, yerli kıvırcık gibi.
Yerli kıvırcık diyoruz ya. Biz öyle ayaklı mayaklı oluyor işte 2-3 kuzu yapıyor diye. Hem süt hem kuzu şeyi için.
Tamam.
Bu şekillerden üretiyoruz, devam ediyoruz.
Özellikle sizin abi burada yılda 2 defa kuzu alma isteğiniz var. Yani 6 ayda bir kuzulatma.
Aynen.
Dolayısıyla koyunlar, yani anne kısım çok ciddi yıpranmış oluyor. Hem ikizlik oranlarınız mesela sorsam ben yüzde kaç mesela geçen sene ikizliğiniz vardı.
Aynen.
Bu sene ikizlik oranından bir değişme oldu mu? Kuzuların canlılık durumları nasıldı?
Ya şimdi bu sene o vitaminden şeylik yaptığımızdan ikizlik oranı da daha yüksekti.
Evet. Geçen seneye göre mesela neydi? Kaça, ne kadardı mesela?
Ya şimdi mesela geçen sene 50 koyundan 30 koyundan 50 kuzu falan aldıysak bu sene belki bir iki tane tek vardı içinde, ta 3-4 tane de 300 vardı.
Evet. 300 vardı.
Aynen.
Yani ikizlik oranını 2'yi geçti diyorsunuz.
İkizlik oranını geçti. Ya 2'yi geçirdik yani aynen.
2 ortalamasını geçti. Geçen sene %70 iken %60, %70, tam %60'mış. Bu sene 2'nin üstüne çıkmış oldu.
Aynen.
Yani ilave olarak 10 koyundan 4 tane ilave daha fazla kuzu gibi almış oldunuz diyebiliriz yani.
Aynen. Aynen.
Çok güzel abi. Siz bu şekilde abi koyunlardan sık doğum alıyorsunuz. Ete çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Süt sağmıyorsunuz. Peki anneler doğumdan sonra mesela kuzularına yeterince süt sağlayabildiler mi? İkizlik oranı artması çok güzel bir şey ama ikizlikten sonra koyunun yavrusunu bakma kalitesi de çok önemli. Yani o meme yapısında yani alt yapmak diyoruz biz.
Aynen.
İşte süt verimi.
Ha, o yerinde sütünden müdünden de ondan da memnunuz.
Evet, yani sonuçta anne doğurduğu kuzuya <coughs> bakamadığı takdirde, hele ki siz doğumdan hemen bir ay sonra lohusalın bitiminde tekrar koç katıp tekrardan gebe kalmasını istiyorsunuz.
Ondan da randıman yaptı. Aynen. Aynen.
Bir fabrika gibi kullanıyorsunuz aslında koyunu. Bu noktada memnun kaldınız mı?
Hı, kaldık abi.
Tamam, inşallah. Önümüzdeki dönemde de dileriz ki beraber çalışırız.
İnşallah inşallah.
Biz doğadan ayrılmamamız gerekiyor. Yem kısmında da palet yemin içerisine koyamadığımız organik mineralleri biz bu DR Derman toz formunda, yani ısıl işleme tabi tutmadığımız ürün içerisine koyuyoruz. Bunlar lüks değil, ihtiyaç diyoruz biz her zaman. Çünkü siz 100 gramı biraz hatta aşarak verdim dediniz.
Aynen.
100-120 gram bandında aslında o sizin 300 ile 400 gram arası fabrika yemine tekabül edecek bir protein takviyesi yapmış oldunuz. Çünkü 44 protein var bu ürün içerisinde.
Tabii.
Kendi maliyetini fazlasıyla çıkaran bir ürün.
Aynen.
Enjektabl uygulama vitamin A, D, 3 ve E vitamini yapmadınız. Süngerleme yapmadınız. Fabrika yeminden de 300-400 gram tasarruf etmiş oldunuz. Verdiğiniz 100-120 gramlık koyun koç pro premiksiyle ve karşılığını aldınız. Memnun musunuz? Son olarak sorayım.
Memnunuz abi.
Tavsiye edersiniz.
Aynen. Hele o koça gelim zamanlarında o Hayvanlar bir hızlandı. Ben daha hiç böyle bir şey görmedim. 4 tane koç var içlerinde, ta 2-3 de koç komşulardan bulduk.
Öyle mi? O kadar yani bir ihtiyaç doğdu.
Vallahi. Ya bak akşam 10 tane var, sabah belki 7-8 tane var.
Ne güzel. O kadar aşım gördünüz.
Yani koçlar şaşırıyor. Uğur'un üstüne biniyor, biri bir yandan koçu yiyecekler.
<laughs>
He, o hızlanmadan, topluluk şeyinden memnunuz yani.
Doğrudur. Yani doğaya uygun hareket ettiğimiz takdirde karşılığını görmek mümkün diyebiliriz yani.
Aynen. Aynen abi.
Süleyman abi çok teşekkür ederiz. Bizlere vakit ayırdınız.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Akşamüstü bu şekilde.
Estağfurullah. Tekrar hoş geldiniz.
Bereketli olsun inşallah tekrardan. Sağ olun. Eyvallah.
Kolay gelsin.
Süleyman abimizle özetledik durumu. Sizler de duydunuz. Sizler de yemsiparis.com üzerinden Türkiye'nin 81 iline kargo ücretsiz bir şekilde bunun gönderimini yapıyoruz. Bayilikleri veriyoruz. Veteriner hekimlere, ziraat mühendislerine ve çiftlik danışmanlarına bizimle irtibat bilgilerinden iletişime ve temasa geçebilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.